Aziz vilayetinde Hazreti Üstazımızın talebelerinden, onunla müşerref olanlardan, merhum emekli müftülerimizden Mehmet Canatan Hoca Efendi çok başı ağrırmış. Baş ağrısı müptela olmuş. Baş ağrısından adeta beyni zonkluyor. Sık sık muzdarip oluyor. Merhum büyük büyüğümüz Kemal Bey abimiz oraya Elazığ bölgesine teşrif etmiş. Kemal Bey abimiz. Teşrif ettiğinde Mehmet Canatan Hoca Efendimiz, Müftü abi, Kemal Bey abimize bu ızdırabını arz etmiş. Efendim benim başım sık sık tekerrür ediyor, çok şiddetli ağrıyor. Dayanamıyorum. Dayanılmaz şekilde baş ağrısı var. Dediği zaman da Kemal Bey abimiz kıbleye dön buyurmuş. Otur, kıbleye dön. Sağ elini onun başının üzerine koymuş. Sağ elini beş parmağı açık vaziyette beynine, başının üstüne koymuş. O kıbleye dönmüş, oturmuş vaziyette. Ve bu duayı okumuş mübarek. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahillezî la yezurru me'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semil alim. Ama şunu da ilave etmiş. Ya hayyu ya kayyum. Ya hayyu ya kayyum. Ya hayyu ya kayyum. Cenab-ı Hakk'ın hay ve kayyum ismi şerifleri. Ki bazı tefsirlerde ismi azam bu isimler olsa gerek buyrulur. Evet. Bismillahirrahmanirrahim la yezurru me'asmi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huves semil alim. Bu kısım Evrad-ı Şerife'de de üçer keredir. Hadis-i Şerif'te de akşam ve sabahlarda üçer kere okunması tavsiye edilmiş. Orada üçe dikkat edelim. Duayı bu şekilde okuyor. Elini başına koyarak. Şimdi söyle bakalım. Geçti efendim. Hiçbir şey kalmadı. O dayanılmaz baş ağrım kayboldu gitti. Ve zaman zaman söylermiş. O günden sonra bir daha baş ağrısı görmedim. Bunu hastalarımıza uygulayabiliriz. Ağrıyan uzvumuza, kendim kendimize yapabiliriz. Hem cinsimize, kadınlar, hoca hanımlar hanımefendilere yapabilirler. Hoca efendiler erkek Müslümanlara. Ağrıyan organı neresi? Omuzu. Neresi? Gözü. Neresi? Başı. Oraya koyarak bu duayı işte anlattığımız hadisede tecrübe ile sabit olmuş bir şifa usulü. Tecrübe ile sabit olmuş bir şifa usulü. Bu şekilde yaparsak Allah'ın izniyle şifa buluruz. Hatta bana anlatan hoca efendi şunu söyledi. Köylerde çok değerli teyzelerimiz, ninelerimiz var.
Onlar da affedersiniz ahırlarında inekleri var. Sütünden istifade ediliyor. Kurslarımıza süt gönderiyorlar, yoğurt gönderiyorlar, komşusuna ikram ediyor, evinde tüketiyor. O hayvanlar da yani büyükbaş hayvanlar zaman zaman sütten kesilir. Sıkıntı yaşanır. Onlara da nazar değer. Onlara da bir şeyler olur. Onlar da hastalanır. Bu Hoca Efendimiz diyor ki ben bu duayı bana komşularımdan bir parça ekmek getirip hocam şu ekmeğe okuyuver. Benim büyükbaş hastalandı, sütten kesildi, şöyle oldu, böyle oldu. Okuyuver dediği zaman da şifa niyetine bunu okurdum ve Allah'ın izniyle iyileşti hocam, hiçbir şey kalmadı. Musluklara adeta açıldı, şarıl şarıl süt akıtıyor, süt veriyor. Duayı tekrar edeyim. Şifa için okunacağı zaman şöyle. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahillezî la yezurru me'asmihi şey'ün fil ardi ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Burası 3 kere. Ya hayyu ya kayyum. Burası da 3 kere. Bu şekilde tatbik edildiğinde tecrübeyle sabit bir şifa usulü olmuştur. Hem bu menkıbede yani Kemal Bey abimizin tatbikatında hem İmam Rabbani Hazretlerinin talebeleriyle konakladıkları handa çıkan yangın hadisesinde hem hadis-i şerif ve onun şerhinde zehirden, sihirden, zalimden, fitneden, hastalıktan, nazardan, bütün zararlardan sabah 3 kere okunursa akşama kadar, akşam 3 kere okunursa sabaha kadar muhafaza olunduğu hem Evrad-ı Şerifelerimizde ikisinde de birinde Evrad-ı Fethiye'de 23. sayfada, Evrad-ı Bahaiye'de 32. sayfada yer alan bu duamızın inşallah kıymetini bilenlerden oluruz. Bakınız Evrad-ı Şerife'de neler var neler. Bu sabahlıkta bu kadar.